Merhaba, bu videomuzda KobiERP yazılımında bulunan stok birleştirme işlemini anlatacağım. Stok birleştirme işlemini kullanarak farklı iki stoğu tek bir stok üzerinden birleştirebilirsiniz. Birleştirme işlemi sonrasında kaynak stoktaki işlemlerin tamamı hedef stoğa aktarılacaktır. Bu işlem genellikle aynı isimde yanlışlıkla veya farkında olmadan açılan iki stok kartını tek bir stok üzerinde birleştirmek için kullanılmaktadır. İşlem sonrasında kaynak stoğunuz işlem görmemiş durumda olacağından stok silme işlemini gerçekleştirmenize imkan sağlar. Şimdi işlemin nasıl gerçekleştirildiğine bakalım. Öncelikle işlemler sekmesinden stok ve stok birleştirme işlemine tıklıyoruz. Açılan ekranda kaynak stok kodu alanından 3 noktalı butona tıklayarak bilgilerin aktarılacağı stoğumuzu seçiyoruz. Kaynak stoğumuzu seçtikten sonra hedef stok kodu alanından yine 3 noktalı butona tıklayarak üzerine bilgileri aktaracağımız stok kartını seçiyoruz. Bu ekranda da işlem sonunda kaynak stok hiç hareket görmemiş olacağından silinebilir bilgisini alıyoruz. Aktar butonuna tıkladıktan sonra çıkan uyarıyı onaylayarak stok birleştirme işlemimizi başarılı bir şekilde tamamlıyoruz. Birleştirme işlemi sonunda kaynak stok kaydına ait tüm işlemler hedef stoğumuza aktarılmış oldu. Sizler de KobiERP yazılımı ile stok birleştirme işlemini bu şekilde yapabilirsiniz.
KobiERP ile e-dönüşüm, mobil uygulama, sektörel çözümler, e-ticaret, pazar yeri entegrasyonu, barkod sistemi ve daha fazlası. Online sunum için bizimle hemen iletişime geçin. Türkiye'nin ERP yazılımı, KobiERP.